Oyuncak dolu ev.
Parkta konuştular da ama.
Başladı.
Tavukları saldık baksana.
Verme öyle uzun uzalak. Kalın ol ha, kalın ver ha.
Kalın abi.
Evde var evde o.
Şunu.
Anne şu an top gelmiyor, ona sinirli.
Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Süs kabağı bu.
Top gelse
Evet, süs kabağı.
Benim gibi bilmeyenler el sürmesinler.
Evet, el sürdü mü büyümez.
Miş. Ben de ilk defa duyuyorum.
Leke yapar.
Ne yapılır bu süs kabaklarıyla?
Süs kabaklarını böyle yetiştiriyorsunuz. Süs olarak.
Lamba falan yapılıyormuş galiba süslenerek.
Evet.
Arkanızdaki?
Onlar da süs kabağı. Bunlar değişik.
Şunun güzelliğine ya. Maşallah.
Kafanızı vurmayın.
Çok güzel.
Evet.
Şu an göstermiyor. Ha. Evet. Bunları nasıl yaptınız, bu hale getirdiniz?
Hizmet verdik.
Gelin.
Yetiştirdik.
Bu anlatmıştınız ya, sarı, siyah, mesela tek renk şurada var mesela.
Tek renkle renkli olanlara birbirlerine temas ettirdiğin zaman düz renk de renkli oluyor.
Evet.
İkisi birbirine aşılıyor.
Vay canına.
Hava atmosferiyle birbirlerine aşılıyor. Renksiz olanlar da renkli oluyor.
Çok güzel.
Evet.
Yani iki ayrı kök varmış.
Evet.
Bu iki ayrı kökü birbirine bağlantı kurdurmuş.
Dalları birleştiği zaman renksiz olanlar da renkli oluyor.
Şu
Birbirlerine temas ettiği zaman.
mesela bunda sarı daha yeni geliyor. Bu sarı birbirlerine temas ederek oluşmuş. Normalde tek renk çıkıyormuş.
Evet.
Çok güzel bir mantık. Herkes bunu düşünüp de yapamaz.
Şimdi burada da bak yine
Geliyorum.
oradan gelen tek renk bu.
Harika.
Bu da tek renk. Ama bu taraftan gelen renkli olanlar, böyle renkli olanlar, bunlar da birbirlerine temas ettiği zaman da düz renk olanlar da renkli oluyor. Bunun gibi renkli oluyor böyle.
Harika. Çok güzel.
Evet. Çok güzel bunlar.
Burayı görmeniz gerekiyor. Harika bir yer. Böyle bahçe.
Sizin de böyle yetiştirmenizi tavsiye ederim böyle süs kabaklarıyla. Çok güzel oluyor.
Süs kabaklarını yazarsanız internetten çok harika şeyler çıkıyor.
Evet inşallah.
Şunun parıltısına bakın. Harika bir şey.
Evet.
Bunlar yenmiyor arkadaşlar. Böyle her biri bir başka.
Evet.
Ördeklere gidelim mi?
Tabii.
Oradan mı geçiyoruz?
Şöyle bir şeye basmadan geçebilirseniz
E alayım.
Geçtim.
Al kuru topla topla.
şöyle hortuma basabilirsiniz. Bir şey değil. Tamam.
Sakın beni çekme. Neyi? Yok, dolaba koymadım.
Böyle gidelim mi?
Olur.
Hem onları kovalayalım, karşıya geçmesin.
Oo. <laughs> Şunlara.
Bunları kovalayayım ben bu tarafa.
Bunlar da mı gelecek o tarafa yoksa?
Yok, onlar orada kalsın. Bunlar o yana gitsin.
Hadi gidiyor, gidiyor, hadi.
Aha. Ayfer ne diyor ya?
Araba bende. Ben binmediğim sürece gidemez. <laughs>
Şimdi benim kendi yerim olsun. Ben daha güzel yapacağım da kendi yerim değil.
İnşallah.
O süs kabaklarından, o süs kabaklarının fidanlarından ben çok verdim herkese.
Şuna bak, şuna bak. İnşallah yetiştirebilmişlerdir.
Yukarıda bir çiftlik var. Şu tepenin arkasında. Orada bir çiftliğe verdim ben 5-6 tane böyle sana verdiğim gibi fidan verdim 5-6 tane birisine. Bana telefon etti geçen gün, abi dedi verdiğin kabaklar dedi öyle yetişti ki dedi. Böyle hep birbirlerine temas ettiler dedi.
Maşallah.
Bir de böyle böyle de yine kabak vermişler.
Ne kadar güzel.
Ya.
Şuna bakın.
Bunlar hep horoz olacak.
Çok da küçükler.
Evet. Boy boy. Bende boy boy var. Bıldırcın vardı bende. 75 tane bıldırcın vardı. Hep sağa sola verdim.
Aa, maşallah.
Hiç para almadım ha.
Hediye ettiniz.
He ya, çok var. Bende şimdi 4 tane kaldı. Bir erkek var, 3 tane dişi. İşte yumurta yapıyorlar. Her sabah bir tane yumurta içiyorum.
Ne kadar güzel.
Aç karnına. Böyle gidin isterseniz. Böyle çekerek böyle daha güzel olur. Hemen böyle gelip gitme olur mu ya?
<laughs> Herkesin acelesi varmış.
İnsan sabahtan gelir değil mi?
Şurada kaldı.
Saatte. İnsan erken gelir.
Bu da boncuk. Boncuğun gözlerine maşallah.
Evet Boncuk. Boncuk oğlum kaçmaz ki.
Sen ne kadar güzelsin. Merhaba. Çok tatlı.
Kaçmaz, Boncuk kaçmaz.
Au!
Böyle parmağını ağzına versen ısırmaz. Boncuk yabancı oğlum değil ki. Bak abla oğlum, abla oğlum, abla gel. Gel hadi yat oğlum, yat oğlum hadi. Hadi biraz oynayalım mı oğlum?
Oh, çok tatlı.
Biraz oynayalım mı oğlum? Baba oldu bunun. 3 tane bebeği var. Kocaman oldular.
Maşallah.
Değil mi oğlum?
Oh.
<laughs>
Sıpa seni. Şu tavuk o tarafa geçelim mi?
Siz bilirsiniz.
Şunları bir çekelim.
Onlar için.
Koşuyorum. Çok da yaklaşmayacağım, dağılmasınlar.
Evet. Ördekler?
Evet. Acele diyor bu Ayfer.
Oo, ben bildim bileli öyle.
Allah'ım ya.
Tek başına gidemez, boş ver. <laughs> Şuna bakın. Bunlar yalnız felaket uçuyorlar.
Ördekler uçar.
Şu 3 tane bendeki ördek.
Şeyler, hindiler var.
Bakın.
Şunlar uçuyor. Bunlar var ya.
Burada bir sürü ördek var ama benimkiler çok farklı. Zaten ayrı kalmışlar neyse.
Ya bunlar üçü zaten. Bunlar çok uçuyor.
Bir dakika.
Küçük civcilerim var bak.
Aa, bunları görmedim ben.
Daha başka yine civcilerim var benim. Tavuk var.
Maşallah maşallah.
Bölük tavuk var. Bakıyor orada meşenin oradalar onlar. Siz görmediniz. Onlar ayrı.
Görmedim, yok.
Bunlar ayrı.
Işık güneşten çok görünmüyor.
Bıldırcınlar da çekecek mi?
Çekeyim.
Bıldırcınlar resmi.
Kuzum. Kaynaşamamışlar herhalde.
Ha, nasıl bahçem görünüyor?
Harika.
Elma ağaçta ama dün akşam biri toplamış. Kim topladıysa.
Şunlara bakın. Ya.
Elma ağaçlarını hep toplamışlar. Üstüne hiç elma bırakmamışlar. Biri girip toplamış.
Bunlar da ayrı. Bizimkileri buraya yeni bıraktım.
Ya onlar ayrı.
Bunların gagaları da beyaz. Kendileri de beyaz. Bunlar çok farklılar. Hep beraber hareket ederler.
Bıldırcınlarım burada. Bıldırcınlarım burada.
Geliyor. Şunların koşuşuna. Işıktan çok görünmüyorlar ama.
Bugün yumurta yapmamış bunlar. Korktu korktu kaçmaya çalışıyor bak.
<laughs>
Korkma kızım be. Şu araya. Ay bugün hiç yumurta yapmamış bunlar.
Ha, tavukla arkadaş oluyor. <laughs> Şuradaki kazlar girdi mi içeri?
Onlar yukarıda da şimdi.
Nerede yukarıda?
Arka tarafa geçtiler galiba.
Ne çıktı?
Arka tarafa geçtiler galiba onlar.
Göremeyiz değil mi?
Yok. O civciler de benim bak.
Bu arkada bir kazlar var. Görmelisiniz. Çok enteresanlar.
Onlar arkaya gittiler galiba. Öbür tarafa gittiler.
Arka.
Evin öbür tarafına.
Belki çıktığımızda görürüz.
İnşallah o eve
Sanki küçük dünyaları ben yarattım diyorlar. Görmeniz lazım. Kafaları böyle çok dik. Bakın bunlar hiç birleşmiyor. Hani zamanla kaynaşacaklar ama bizimkiler böyle üçlü grup. Hiç şey yapmıyorlar. Almıyorlar bizimkileri aralarına. Bak, gagaları falan sarı, çok farklılar yani, belli ediyorlar farkını.
Culuk değil mi bunlar?
He?
Culuk. Hindi miydi?
Hindi. 4 tane onlar.
Maşallah. Şuna bak şuna.
Bunlar 4 tane.
Böyle birinin kuyruğuna dokundum uçtu, felaket uçtu.
Bunlar geçen sene civcivcileri.
Ne maşallah.
Tabii. Bak böyle yumurtluyorlar bak.
Büyümüşler. Maşallah maşallah.
Gördün mü? <laughs>
Allah daha da arttırsın.
Amin amin. Ne yapalım, her şey böyle taze taze hanımla sabahlar birer tane yumurta haşlıyoruz.
Şunlara bakın şunlara.
Oh.
Oh, dünya size güzel.
Bir tane de bıldırcın yumurtası içiyorum öyle.
Maşallah.
Ne yapayım?
Tabii her şeyi almışlar. Benim fidemi bırakmışlar.
Öyle mi? He.
Arabanın anahtarını almışlar. Sanki sürmeyi bilen var. Ha ama damada güveniyorlar galiba.
Böyle yeşilliği çekebilirsin böyle bak.
Değil mi? Kapı girişi böyle çok güzel, harika bir şey.
Bak yeşillik benim. O dolu yağdı, fırtına vardı. Bunlar hep yere yatmıştı. Ben düzelttim baksana, iple bağladım böyle hep.
Harikalar ya. Çok güzel maşallah.
Ya.
Bayıldım.
İşte kendi yerim nasip olsa kendime yer alsam daha güzel yapacağım.
İnşallah.
Nasip inşallah olur da.
İnşallah. Bizim kazlar neredeler?
Bak o tarafta bak, ben sana dedim arkadalardı.
Görebiliyor muyuz?
Sesleri geliyor.
Şunu alsana.
Sesleri geliyor.
Ne?
Kazların resmini çekecek.
Yol boyu da çekeydin o arayı.
Bunlar bir de insanlara saldırıyormuş. İnşallah saldırmazlar.
Ha bir tanesi o erkekleri saldırıyor, dikkat et.
Gidiyorum ama. Bakın.
Bak geliyor bak.
Geliyor.
Dur bir dakika.
<laughs>
Tamam, o ötekileri dişileri kıskanıyor ya. Dur, onlar bana saldırmaz. Çek şimdi. Heh. Tamam ben geri çekildim, dönüyorlar. Dönüyor bak. Aman aman aman. Bana saldırmazlar.
Görüyor musunuz nasıl kovalıyor beni?
Ben böyle 10 tane azgın köpeğin arasına girerim, hepsi kaçar benden.
Maşallah.
Hepsi yatar birer tarafa.
Seslere bakın ya.
Abi. Seslerini de kaydet.
Canlı yayın zaten hepsini alıyor.
Oo harika.
Direkt saldırıyorlar böyle, kafaları farklı, görüyor musunuz? Çok enteresan.
Ben geri çekiliyorum.
Bakın geliyor.
Bak geliyor hemen bak.
<laughs> Gelme şekline bakar mısınız? Şunu kafasına. <laughs> Şu da çok enteresan. Kanadına bakın.
Geliyor bak, ben çekiliyorum.
Ayıptır. Kesinlikle böyle bir şey yok. Abone oldum yazdıysan mutlaka abone olmuşumdur. Öyle bir yükselmem şeyim yoktur yani. <laughs> Beni kovalamaya geliyor, görüyor musunuz? Şu başa bakın, boyuna bakın. Benim 125-130 abonem vardı. Fakat abone olduklarım tekrar geri çıktılar. Hiçbirinden de geri çıkmadım. Abone oldum yazan herkese de abone olurum. Hiç sıkıntı değil. Evet, canlı yayın buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.